Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere telefonda Canva kullanımını göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle Google'a Canva yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklamayacağız arkadaşlar. Burada ücretsiz işbirliği diyor. Buraya tıklıyoruz. Burada arkadaşlar birçok seçenek var. Mobil video, afiş, logo, Instagram gönderisi, video, hikayeniz, kart yatay olarak, sunum, Instagram hikayesi, fotoğraf kolajı, afiş yatay, telefon duvar kağıdı, YouTube küçük resmi, Facebook gönderisi, A dört belge, el ilanı, sertifika, kart vizit, davet, davetiye, kare, YouTube kanal resmi, broşür, özgeçmiş, animasyonlu sosyal medya, kitap kapağı, dergi kapağı gibi birçok seçenek var arkadaşlar. Mesela ben size ilk öncelikle afiş yapmayı göstereceğim. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Buradan bir şablon seçebilirsiniz veya boş oluştura tıklayabilirsiniz. Ben boş oluştur yapıyorum. Burada da yine şablonlar var. Bunlardan birini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Bileşenlere geliyoruz. Bileşenlerden arkadaşlar arayabiliyorsunuz. Mesela buraya diyelim ki e, kalp diyorsunuz. Ve burada binlerce kalp çıkıyor önünüze. Arkadaşlar pro yazanlar ücretli. Binlerce kalp var bu şekilde. Yüklemeler dediğimizde yüklediğiniz fotoğraflardan buraya e, medya yükleyebiliyorsunuz. Fotoğraf dediğimizde burada birçok fotoğraf var. Metin deyince metin giriyoruz. Tarzlar bu şekilde, yazılımlar falan var. Arka plan. Arka plana geldik de. Burada da arka plan mesela fotoğraf koyabiliyorsunuz veya düz arka plan rengi koyabiliyorsunuz. Ee, klasörler, işte yıldızlı satın alınanlar gibi. Daha fazlası ses, videolar, grafikler. Ee, bu şekilde mesela ben bileşenlerde hemen Canva kullanımı ile ilgili bilgisayar diyorum. Mesela hangi bilgisayarı seçelim? Bu bilgisayarı seçiyoruz. Diyelim ki şöyle yerleştirdik. Hemen artıya basıp metin diyorum. Bir başlık ekleyine tıklayarak buraya büyük harflerle Canva yazıyorum. Canva'nın rengini, boyutunu, yazı tipini, her birini değiştirebiliyoruz arkadaşlar.
Her birini değiştirebiliyoruz. Mesela tıkladıktan sonra yazı tipi diyorum. Burada binlerce yazı tipi var arkadaşlar. Mesela hangisi? Bunu seçiyorum. Diyelim ki böyle Canva yazıyor. Ya da bunu seçiyorum. Mesela bu güzel bence. Güzel göründü. Canva. Bu şekilde bir afiş oluşturdum diyelim ki. Bu şekilde bir afiş oluşturdum. Bunu indirmek için buraya basıp indire tıklıyorum. Ben genelde J P E G olarak indiriyorum. Farklı şekillerde de indirebilirsiniz. İndirine tıklıyorum. Tasarım hazırlanıyor ve tamamlandı. Açtığımda bu şekilde bir tasarım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şimdi logo yapımını göstereyim sizlere. Ana sayfaya tıklıyoruz. Bakın şurada logo yazıyor. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar yine birçok var. Boş da oluşturabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki hangisi? Bir tanesini seçelim. Şurada bol çiçek yazıyor. Buna tıkladım. Şu bol çiçek yazısının yerine Canva yazacağım. Canva gelmedi. Evet. Burayı siliyorum ve yerine şöyle mesela iki tane kalp koydum. Buket tasarımları yerine bir şey, e, yine iki tane kalp koyalım. Mesela böyle bir logo oldu. Ya da mesela logoda da aynı şablon, bileşen, yükleme, fotoğraf, metin, tarzlar, arka plan gibi her şey var. Arka plan bir renk seçelim mesela arkadaşlar. Şu ya da mesela. Bakalım çok güzel oldu arkadaşlar. Hemen indir tıklıyorum. Yine JPEG olarak indireceğim. İşte oldu. Gördüğünüz gibi Canva'nın tasarımı. Bir de video yapacağım size arkadaşlar.
Video diyor. Bakın arkadaşlar, yine burada yanlış tıkladım galiba. Geri geldim. Yine birçok video var burada. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela boş oluştura tıklayalım biz. Neden böyle geldi? Boş olarak geldi. Yine video şablonlarını buradan da seçebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki bileşenlere geliyorum. Canva'da ne arayalım arkadaşlar? Yine bir bilgisayar aramak istiyorum. Bu sefer farklı bir bilgisayar kullanacağım. Mesela ya da şunu kullanalım. Birazcık küçültüyorum. Buraya koyuyorum. Ve ardından ekleden metin ekliyorum. Bir başlık ekleyinden Canva nasıl kullanılır deyip soru işaretimi koyuyorum. Bunun yerini biraz değiştiriyorum. Şu kenardan tutarak hafif boyutunu da değiştiriyorum. Evet, böyle oldu. Mesela sekiz saniye bu gösterilecek. Sonra bir artı tuşuna basıyorum. Buna ne gösterelim? Buna da bileşenlere geliyorum. Mesela ya da şablonlara gelelim. Şablonlardan bakalım. Şunu aldık. Bunun şurasını alalım. Mutlu yıllar Derya diyor. Mesela buraya Canva'da diyoruz. Burayı siliyoruz ve muhteşem tasarımlar yapılabilir altı saniye bu gösterilecek. Sıradakine de şöyle diyoruz. Mesela neler yapılıyordu diyelim ki. Metin ekleden hemen bir başlık ekleyine tıklıyorum. Afiş, logo, video, afiş ve logo diyelim. Yapılabiliyor. Birçok şey yapılıyor. Hatta şuraya hemen video, kart gibi şeyler hazırlanabiliyor. Bu şekilde indirirken ben hemen indire tıkladıktan sonra M P dört video olarak indiriyorum. Farklı şekillerde de indirilebiliyor. Bakın burada. İndir. Biraz uzun sürebiliyor burası. Tamamlandı arkadaşlar. Aç diyorum. Bu şekilde bir video oldu arkadaşlar. Arkadaşlar Canva'da birçok şey yapılabilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.